Bilal Çakır sen misin lan?
Evet, ya siz?
Biz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu bahçeyi de hiç beğenmedik.
Bak ben bunu beğendim ha.
Biz devre mülk işi için geldik. Ben arkadaşa mülkümü devredeceğim. Ne kadar devredeyim, ne kadara gider?
Cinayet büro kardeşim ya, cinayet büro.
Polis misiniz?
Yok. Cinayet büroda ben çaycıyım, o da tostçu. Tost istiyor mu diye sormaya geldik.
Siz kimsiniz?
Biz Ankara üç yüz Derneği'nden geliyoruz da. O gruba üye olduk, senin gruba da üye olacağız. Kimlik fotokopisi yeter mi ona?
Anlamadım.
Siz kimsiniz?
Biz ahlak masasından geliyoruz. Seni hadım edeceğiz, haberin olsun.
Siz kimsiniz?
Şimdi biz askere teslim alacağız. Üçümüz torpille aynı yere çıkarttık. Kıyafet alacağız. Akbaba'ya normal er kıyafeti ver. Çavuş ver bir tane. Bir de bana yüzbaşı ver. Oradakilere şaka yapacağım. Biz kasko şirketinden geliyoruz. Bu Alper Bey kaza yapmıştı. Onunla ilgili konuşmaya gelmiştik.
Evet buyurun. Ben kendisine bir haber vereyim.
Tabii siz verin.
Nergis Yakut.
Evet. Siz kimsiniz?
Ahlak büro.
Cinayet büro. Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen?
Evet, siz kimsiniz?
Ben Gebetto ustayım. Eğer doğruyu söylemezsen keserim. Haberin olsun.
Siz kimsiniz?
Biz Kanarya Sevenler Derneği'nden geliyoruz.
Ne istiyorsunuz?
Bizi de koruyun. Sayımız çok azaldı. La kaçın la şöyle.